Evet, e, gönül isterdi ki daha ilk oturumda alınan bir karardan dolayı Anayasa Mahkemesi'ne başvurmayalım. Ben bir hukukçu olarak ne kadar Anayasa Mahkemesi'ne başvurursak o kadar mutlu olurum. Çünkü anayasanın ihlalini, anayasaya aykırı kararlar ve yasaların çıkmasını asla istemem. Ama görüyorum ki A K P zihniyeti daha ilk oturumda Başkanlık Divanı'nın oluşumunda bir üye için anayasayı, anayasanın doksan dördüncü maddesini bir yere attı. Bence bu olmamalı. Anayasadan, yasalardan, hukuk devletinin normlarından asla ve asla taviz vermemeliyiz. Ama meclis çoğunluğunu halk iradesiyle sağlayamayan A K P sürekli olarak anayasayı delip arkasından dolanıp bu uygulamaları getiriyor. O yüzden bugün Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Çünkü meclis başkanı tarafsız değil. Bir, parti üyesi. İki, grup toplantıları da, toplantılarında Cumhurbaşkanlığı kapıdan alıp kapıya kadar götürüyor, arabaya kadar götürüyor. Ee, o yüzden e, bu, bu senede, bu dönemde, bu beş yıl içerisinde anayasaya, insan haklarına, kişi güvenliğine aykırı olan tüm yasaları, tüm Cumhurbaşkanlığı kararnameleri Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz.